Sayın arkadaşlar, Adana otogarında meşhur çiğ köfteci ve ayrancı. Ayran fenomen oldu. Ben rezil oldum. Sayın arkadaşlarım, ta İzmir'den Adana otogarına ayran içmeye gelmişler. Nereden geldiniz?
İzmir'den geldik.
Biraz sesli.
İzmir'den geldik.
Dolduruyorum. İçen bu tarafa geçsin. Bardağı alan bu tarafa geçsin. Tut abim benim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hocam içiyor musun?
Afiyet olsun.
Buyur sen içiyor musun? Tamam. iki, dört, altı, yedi tane senin. Ben tamam.
Afiyet olsun. Var mı başka? Şöyle, şöyle bir toplanın. Sayın arkadaşlar, şu gördüğünüz arkadaşlar, ta İzmir'den sadece hayranlarım ayran içmeye gelmiş. Dişi varken, Johnny sağken, mali varken, ye babo, ye babo! Havada, karada, denizde, sahilde, garajda ayran, limon, açma, poğaça, pasta, simit buyurun. Bir içen bir daha içiyor. Şapkana, potuna, kasketine, kravatına, çantana. Doldur kaynanana götür. Dişlerim olmadığı için hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Wow!
Alkış, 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 alkış. Alkışlayın adamı, alkışlayın arkadaşlar.